Demokratik Kongo Nijerya maçı. Bu Nijerya teknik direktörü bu maçtan sonra şöyle bir iddiada bulunuyor. Diyor ki, biliyor musunuz bunu?
Eric Chelle.
Voodoo büyü.
Evet, e, penaltılar sırasında Kongolu biri e, voodoo büyüsü yaptı diyor.
Masuaku'dur o. Masuaku'da var o işler.
Vallahi o Masuaku olsa duramazsın.
Ben ciddi söylüyorum.
<laughs> Ya ben sana söyleyeyim.
Sol, sol bekte oynuyor Masuaku, kesin o yapmıştır.
E, Aboubakar da Göztepe deplasmanında büyü yapmamış mı içeri gidip?
Aynen. Aynen.
Beşiktaş'ın şampiyon olduğu maçta.
Şampiyon oldu.
Cenk Tosun anlatıyor yani.
Ghezzal'ın penaltı. Aynen.
İçeri gitti. Ben halledeceğim.
Var bunlar Afrika'da. Yani çok da yadırgamamak lazım.
İşe yarıyor demek.
Ben Masuaku'dan beklerim.
Hiç böyle şey hissettiğiniz oldu mu? Mesela böyle bir eski sevgiliniz falan filan, hani mesela ayrıldın ettin falan, sonra evden bir şey çıktı.
Bana kesin büyü yapıldı. Ya benim benim yirmi beş yirmi altı senedir evlenemememin başka bir açıklaması yok.
E, ama hiç buldun mu böyle evden çıktı falan? Ya senin yirmi beş yirmi altı sene evleneme tek sebebi üşengeçlik, başka hiçbir şey değil. Sen kalkıp buraya
Gençlik mi?
Üşengeçlik.
Ha, üşengeçlik.
üşengeçlik, kalkıp buraya gelmeye üşeniyorsun oğlum, sen nasıl evleneceksin?
Ben kalkıp buraya gelmeye üşenmedim. Hatta dediğim gibi gece üçte çok önemli bir yayından çıkmama rağmen Erdicim bu teklifi yaptığında dedim ki Ceyla benim on beş senelik arkadaşım.
Ya hayır yani bu misal. Canikom misal misal çok tatlısın.
Erdi seni de çok seviyorum. Tabii ki gelirim. Bu